Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Akaryakıt fiyatlarındaki değişim otomobil sahiplerinin her gün gündemine geliyor. Biz de otomobil tercihinde dizel mi yoksa benzinli mi konusunu Habertürk.com Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız ile konuşacağız. Hoş geldin Yiğitcan.
Hoş bulduk Helin.
Yiğitcan, şimdi bugüne kadar dizel ve benzinli araçlarındaki tercihler neye göre yapılıyordu?
Hı hı.
Aslında bugün farklı bir noktadayız. Bunu ikinci soru olarak soracağım sana ama bugüne kadarki durum neydi?
Tamam.
Onun özetlemeni rica edeceğim.
Helin, şimdi şöyle bir durum var. Yani geçmişte aslında yılbaşına kadar motorin fiyatları her zaman benzinden daha ucuzdu. Dizel arabalar da yani üretim amaçları vesilesiyle zaten hem daha çok tork üretiyor, böylece aracı daha çok çekiş gücü sağlıyor. Bir yandan da daha az yakıt tüketimi sağlıyor.
Hı hı.
Böyle olunca yani yüksek kilometre yapan kesimler, işte mesela bakarsan şimdi kamyonlar olsun, otobüsler olsun, bunlar hep dizel motorla üretiliyor. Bireyselde baktığımızda otomobilleri dizel şeklinde tercih edenlerin de biz yüksek kilometre yaptığını, çoğunlukla uzun yol için otomobil aldığını, bu insanların genelde dizele yöneldiğini görmekteydik.
Hı hı.
Ama bugün artık geldiğimiz noktada bu iş birazcık değişiyor gibi. Bu da tabii en baştan söyledin, akaryakıt fiyatlarına aslında kaynaklanıyor. İstersen ona geçelim.
Evet, direkt ona geçebiliriz. Bugünkü şimdi dizel avantajlı mı dediğin gibi yoksa benzin mi, ne oldu?
Şimdi hala dizel aslında teknolojisi itibariyle benzin otomobile göre daha az yakıyor. Yani aynı yakıt deposuna sahip bir benzin otomobil ortalama 600 km yol gidiyorken dizelle aynı yakıtla, yani litresinden bahsediyorum.
Hı hı.
Yani hatta şöyle açıklayayım. 50 litre motorinle bir otomobil 700 km, 800 km yol gidebiliyorken ama 50 litre benzinle bir otomobil belki en fazla 600 km yol gidebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi baktığımız, evet, dizel daha tutumlu ama akaryakıt fiyatları artık ne yazık ki bunu engelliyor. Çünkü motorin yılbaşından beri %110 oranında zam geldi motorine ve bugün artık 27 TL bandına geldi. Hatırlayacaksın, yazın 30 TL kadar çıkmıştı.
Evet.
Benzin %60 zam gördü yılbaşından beri ve bugün artık 20 TL seviyesinden satılıyor. Yani baktığımızda artık motorin dizelden 6 TL daha pahalı. Şimdi bu bize ne anlatıyor? Aslında dizelin ekonomik olmasının önünde bir engel oluyor bu durum.
Hı hı.
Çünkü evet, dizel hala daha az yakıyor ama artık yakıtı daha pahalı. Şimdi böyle olunca yüksek kilometre yapılsa bile hala benzin şu anda daha mantıklı hale gelebiliyor ki bu aslında bizim hepimizin yeni karşılaştığı bir durum. Geçmişte böyle bir şey yoktu.
Evet.
Böyle olunca evet, amortisman hesabı değişti. Çünkü neden? Dizel ve benzin otomobiller aynı fiyattan satılmıyor.
Hı hı.
Yani bugün baktığımızda biz bir örnek verelim mesela. Bir B segment SUV diyelim. Çünkü B segment SUV artık Türkiye'de en çok tercih edilen segmentlerden bir tanesi. Bir örnek baktığımızda şimdi aynı donanıma sahip bir otomobilin, bu segmentte olan bir otomobilin dizel versiyonu benzinliğe kıyasla 60.000 TL daha pahalı. Aynı donanımda, sadece bu anlattığım motor farkı aynı otomobilde.
Hı hı.
Şimdi bu 60.000 TL'yi çıkarmak eskiden çok daha kolaydı. Çünkü neden? Motorun daha ucuzdu. Çok daha düşük kilometrelerde motorun daha ucuz olduğu için, benzin daha pahalı olduğu için belki 100.000 kilometre en fazla bu 60.000 TL'si çıkarabiliyordunuz.
Hı hı.
Ve bu kilometreden sonra Dizel otomobil daha ekonomik bir seçenek olmaya başlıyordu sizin için.
Hı hı.
Ama şimdi artık bu 500 bin kilometreye çıktı elin. Yani bu gerçekten çok büyük bir rakam ve bugün baktığımızda biz yani kaç kişi şu an Türkiye'de kendi arabasıyla, tek arabayla 500 bin kilometre yapıyor ki?
Oo, ne diyorsun?
Yani bunu konuşmak lazım belki de.
Tabii.
Filo şirketleri de bunu yapmıyor. Belki sadece taksiciler bunu yapıyordur. Yani bireysel kullanımda gerçekten ciddi bir kilometre bu. Bunu çıkarmak tabii çok uzun. Yani senede şimdi 10 bin kilometre yapılıyorsa bunu çıkarmak yaklaşık 50 seneye çıkıyor.
Hı hı.
Yani 25 bin kilometre yapıyorsanız bunu çıkarmak 30 küsur seneye çıkıyor.
Aracın ömrü bitiyor aslında.
Yani zaten kimse otomobili 50 sene kullanmıyor şimdi. 50 sene yani belki bir insanın ömrü baktığında yani 50 sene ciddi bir süre.
Kullanmıyor. Tabii.
Sen senede 100 bin kilometre yaparsan bu 5 sene çıkıyor. Ama senede 100 bin kilometre kaç kişi yapıyoruz? Yani bunları baktığımızda artık belki de dizel otomobil ekonomik bir seçenek olmaktan çıkmış diyebiliriz.
Hı hı. Durumda. Gerçekten çarpıcı bir örnek verdin aslında baktığımız zaman. Bir senede değişen alışkanlıklardan bahsediyoruz burada. Son olarak bir de sana şunu sormak istiyorum. Aslında bir önceki yayında da bunu konuşmuştuk, elektrikli otomobiller. Şimdi dizel evet diyoruz. Aslında benzinliğe nazaran artık o kadar da tercih edilebilecek durumda değil. Avantajlı durumda değil diyelim ya da.
Hı hı.
Peki elektrikli otomobiller işin içine girdiğindeki önümüzdeki hafta sonunda cumartesi günü TOGG tanıtılacak.
Hı hı.
Bu da aslında elektrikli araçların artık hayatımıza belki de son sürat girmesine ön ayak olabilecek bir konum.
Hı hı.
Elektrikli mi? Herhalde artık motorunu <laughs> birazcık şeyden çıkaracağız, denklemden çıkaracağız. Elektrikli mi, benzinli mi, ne olur burada durum?
Şimdi bir rakam paylaşayım izleyenlerde.
Hı hı.
Şu an Türkiye'de yanılmıyorsam 25 milyon civarında otomobil bulunuyor toplam yolda.
Tamam.
Fakat elektrik araç sayısı şu anda 10 bin bile değil. Yani 25 oldu şu anda düşünülüyor, hesaplanıyor.
Hı hı. Dört tekerlekli otomobil olarak diyoruz değil mi?
Evet, otomobil, motosiklet değil bu.
Yani motosikletler, scooterlardan ayrı olarak.
Tamamen otomobilden yani B sınıfı B sınıfı ehliyetle kullanabileceğin otomobilden şu an bahsediyorum.
Hı hı.
Yani şimdi baktığımızda aslında elektrik otomobillerin gideceği çok fazla yol var şu anda. Hem dünyada hem Türkiye'de ama Türkiye'de bu iş birazcık daha geç başladı.
Hı hı.
TOGG'la birlikte senin de söylediğin gibi daha hızlanacak. Elektrik otomobil kullanmanın maliyeti evet şu anda dizel ve benzinden daha ucuz. Yürütme maliyeti daha ucuz. Ama satın alma maliyeti öyle mi? Ne yazık ki değil.
Hı hı.
Çünkü neden değil? Bu pahalı bir teknoloji Helin. Batarya teknolojisi pahalı bir teknoloji. İçindeki yazılımlar olsun. Çok daha yüksek teknolojinin barındırdığı bir alet düşün. Yani bir teknoloji aleti aslında elektrikli otomobil.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu yüzden satın alma maliyeti noktasında bu araçların ucuzlaması lazım. Peki bu nasıl olacak? Teknoloji pahalı. Ya biz teknolojinin ucuzlamasını bekleyeceğiz. Bunu beklerken de birçok şey kaçıracağız.
Hı hı.
Sanayide olsun, tüketicide olsun. Ya da biz bunlara teşvik vereceğiz. Yani şimdi evet şu anda aslında dolaylı teşvik yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi baktığımızda biz aynı özelliklerdeki bir elektrik aracın %60 ÖTV'den fiyatlandığını görmekteyiz. Ama aynı segmentte bir benzin ya da dizel otomobil şu anda %80 ÖTV'den fiyatlanıyor. Hatta fiyatlar arttıkça %120 ÖTV'ye kadar çıkıyor. Ama yeterli mi?
Yani çok değil demek ki hala şu anda araç parkı 10 bine gelmemiş. TOGG'un bu noktada evet belki de bir katkısı olacaktır. Çünkü TOGG hem yerli marka olması sebebiyle hem de şimdi fiyatı çok konuşuldu. Seninle de daha önce konuştuk. Şunu bir hatırlatmak lazım. TOGG şu anda en iddialı modeliyle çıkıyor aslında.
Hı hı.
Yani en büyük modeliyle çıkıyor. İleride 5 tane daha model gelecek. Bunların fiyatları çok daha düşük olacak diye bekliyoruz. Çünkü bunlar daha küçük araçlar olacak.
Hı hı.
Şimdi böyle olunca TOGG'un bu işe ivme katmama gibi bir durum yok. Yani sonuç olarak özetle yollardaki elektrikli araç sayısı da TOGG'la beraber büyük ihtimalle artacak. Ama bu olurken bir yandan tüketici daha ucuza elektrik araca ulaşabilirken bizim bir yandan da altyapı yatırımını hızlandırmamız lazım. Yani altyapıdan kastımız şu: elektrikli şarj istasyon altyapısı.
İstasyon.
Başlıca aslında olay bu. İkincisi bu araçların menzil değerinin batarya teknolojisinin gelişmesiyle birlikte daha artması lazım. Yani çünkü şu anda baktığımızda 1 milyon TL'nin altında satılan elektrik araçlar yok mu Türkiye'de? Var. Ama bunların menzili ne kadar? En fazla 300-400 olsun. Yani 500-600 km gidebilecek bir araç almak isterseniz elektrik araç şeklinde bunun için 2 milyon TL'yi gözden çıkarmanız lazım. Belki daha yüksek fiyatlar isteniyor markaya bağlı şekilde. O yüzden yani özetle şunu demeye çalışıyorum.
Aslında burada menzil dediğin şey sınırlama oluyor değil mi? Yani 600 kilometreden öteye geçememesinden bahsediyoruz.
Yani sınırlama şöyle, tam bir şarjla, full bir şarjla, bataryan full doluyken en fazla gidebileceğin kilometreyi tanımlamak için menzil kelimesi kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani nasıl sen şimdi dizel bir benzinli araçta yakıt depon fullken belli kilometre gidebiliyorsun. O aracın menzili oysa elektrik araçta da bu bataryanın full olmasıyla bağlantılı bir şekilde ilerliyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yani özetle burada elektrikli otomobillerin evet belki elektrik dolum maliyeti şu anda akaryakıta göre daha ucuz. Ama bu araçları satın alma maliyeti şu an daha pahalı. İşte bir yandan tabii tüketici şimdi şunu da düşünüyor araç alırken. Yani hayatı kolaylaştırması da önemli bu araçların ama bir yandan şimdi bakıyorsun yani şu an Türkiye'de 10 bin civarında bir şarj istasyon sayısı var. Yani baktığında bir araca 2'den daha az istasyon düşüyor.
Yolda kalma ihtimali var.
Yani yolda kalma ihtimali olmasa bile sıra çok bekleyebilirsin şarj istasyonunda.
Hı hı.
Yani sayı arttıkça, araç sayısı arttıkça elektrikli eğer istasyon sayısı artmazsa o zaman sen sıra bekleyip zaman kaybı yaşayabilirsin. Yani şu anda bence tüketicinin burada elektrik araçtaki maliyetten ziyade düşündüğü konular daha çok bunlar diye ben düşünüyorum. Yani o yüzden burada altyapı yatırımları arttıkça bu araçlara belki teşvikler verilirse evet bu araçların biz dizel ve benzinliğe kıyasla ekonomik olmasını konuşabiliriz. Ama şu an bence bunun için birazcık erken.
Hı hı. Yani öncelikli olarak önce araç fiyatlarının düşmesi, belki elektrikli araç fiyatlarının düşmesiyle aradaki hani fark sübvanse edilebilir diyorsun.
Hem öyle hem de işte bu kullanımda anlattığım pratik boyutu için yani şarj istasyon sayısı yani istasyondaki sıra beklememe gibi.
Hı hı. Evet. Zamandan tasarruf edemeyeceksen, bir saat sıra bekleyeceksen ne anlamı var gibi.
Evet yani onları düşünmek lazım. Aynen öyle.
Hı hı.
Peki aslında bir de anlatırken şu soru geldi benim aklıma. Dedin ya hani elektrikli otomobiller aslında bir teknoloji. Hani motorlu çalışmasından daha farklı bir teknolojiyle karşı karşıyayız ve elektrikli olan her cihazın ben satın alırken kullanım ömrü ne oluru düşünüyorum bir taraftan da.
Hı hı.
Hani belki işte motorlu araçları aldığın zaman uzun yıllar giden araçlar var, birçok şeyler var. Elektrikli araçlarla ilgili böyle bir çalışma yapılmış mı hiç? Yani nasıl bir randıman bekleniyor? İşte deniliyor mesela 10 yıl, 20 yıl bir aracı aldığın zaman kullanabilirsin diye.
Anladım. Şimdi şunu söyleyeyim. Sonuçta bir dizel otomobilin, bir benzin otomobilin de bir ömrü var sonuçta, bir ekonomik ömrü var.
Tabii ki de var. Hı hı.
Yani şimdi bu araçlar şimdi yollarda 20-30 yıl şimdi yoldaysa bu araçların motoru yani ilk fabrikadan çıktığı günkü gibi olmuyor.
Hı hı.
Olamaz. Ne oluyor peki? Yenileniyor. Belli parçaları güncelliyorsun, değiştiriyorsun, yeniliyorsun ve bu araba 500 bin kilometre belki 1 milyona kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama bu süreç içinde sürekli bakıma girmek zorundasın. Eskiyen parçasını motorunu değiştirmek zorundasın.
Değiştiriyorsun.
Belki bu en başta yani ilk bakımda, ikinci bakımda çok fazla maliyet çıkarmaz ama toplam o kullanım süresine bakınca aslında cebinden bayağı para çıkmış oluyor.
Hı hı.
Şimdi elektrikte böyle bir durum yok ama elektrikte ne olacak? Genelde şu an sektörde 8 sene garanti süresi olarak yani karşımıza çıkıyor. Yani bataryanın garanti süresi şu an ortalama sektörde her markada 8 seneye buluyor. Bazılarının 10 seneye bulabiliyor. Ama 8 senenin altında şu anda batarya garantisi verilmiyor diye yani en azından benim tespit ettiğim bu.
Hı hı.
Yani baktığımızda 8 sene demek ki bir bataryanın sorunsuz çalışabileceği aralık olarak görünüyor ki bu garanti veriliyor.
Hı hı.
Peki bundan sonra ne olur? Sen bataryayı değiştirirsin ve arabanı sorunsuz kullanırsın.
Hı hı.
Yani aslında çözüm daha basit.
Daha basit, evet.
Ama en başta batarya kendisi şu anda 3000 dolar civarında yanılmıyorsam dünyada. Kapasite arttıkça 6-7 bin dolara kadar çıkıyor. En başta yani o bataryayı sen değiştirirken sonuçta yani o maliyeti tek seferde karşılamak zorundasın. Yani işte bir benzinli dizel araçtaki gibi o maliyeti yıllara yayamıyorsun.
Yayamıyorsun.
Belki orada bilmiyorum şu an belki gündeme gelmeyen finansman modelleri gündeme gelebilir. Belki bankaların sadece batarya değişimine yönelik kredi enstrümanları ortaya çıkabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ki tüketici bu alana birazcık daha hani düşünebilsin, daha çok yönelebilsin. Bunlar olursa ben uzun vadede elektrik arabanın daha uzun seneler kullanılabileceğini öngörmekteyim.
Kesinlikle, yani dediğin örnek aslında çok güzel. Düşünsenize arabayı alıyorsunuz işte 8 yılda bir sadece bataryayı değiştirerek aynı şekilde arabayı kullanmaya devam edebildiğinizi düşünün.
Ya tabii şunu da düşünmek lazım tabii.
Konforlu bir şey bu.
Sonuçta şimdi telefon örneğini verelim. Şimdi biz telefonu şimdi nasıl şarjı ilk taktığımız günden beri batarya yavaş yavaş kapasitesi azalıyor.
Evet. Tabii her geçen gün.
Elektrik araç aynı şekilde. Yani sen bataryayı ilk şarj ettiğin günden beri aslında o bataryanın kapasitesi azalacak.
Hı hı.
Yani muhtemelen 8 sene sonra o bataryanın verimi ilk günkü kadar olmayacak.
Tamam, bataryayı değiştirirsin.
Evet, değiştirirsin ama işte bu da bir maliyet şu an anlattığın gibi. Ama tabii bundan muhakkak muhakkak daha ucuz.
Yeni araba almaktan daha ucuz bir maliyet ama.
Bir de tabii şu konuşuluyor, onu da istiyorsan birazcık değinelim. Şimdi dünyada bir trend var şu anda. Yani yavaş yavaş işte Hindistan'da, Çin'de başlayan örnekleri görmekteyiz. Bazı böyle önemli özel modellerin özellikle Avrupa'da, İngiltere'de Bu anlamda yenilendiğini görmekteyiz. O da şu: dizel ve benzinli araçlar şu anda belli maliyet karşılığında elektrik aracı dönüşebiliyor.
Eskisini getir, yenisini götür gibi.
Evet ama şöyle, yani şimdi bu çıkan haberler var biliyorsun bazı basın kuruluşlarında. Türkiye'de bunun başlıca konuşuluyor. O benim söylediğim değil.
Hı hı.
Benim söylediğim şu. Yani senin dizel bir otomobilin var ya da benzinli bir aracın var. Bu aracın kilometresinden bağımsız sen bu dönüştürücü firmasına gidiyorsun. Bu aracın motoru sökülüyor. Yeni bir tane batarya takılıyor ve senin araban elektrik araç haline geliyor. Şimdi bu dünyada yeni başlayan bir trend. Genelde küçük sınıf araçlarda şu an bu deneniyor. Dediğim gibi Asya ülkelerinde şu an bunu görmekteyiz. 5000-6000 euro modele bağlı, bataryaya bağlı bu dönüşüm maliyeti uygulanıyor. Bu trend haline gelirse o zaman zaten daha demin anlattığım bu batarya değişim konusunda gerçekten yeni finansman modellerine ihtiyaç olacak. O zaman da biz zaten bugün konuştuğumuz bu araç sahip olma maliyeti gibi durumları konuşmayacağız.
Hı hı. Araç kredisi yerine batarya kredisi. Hı hı.
Ve belki sadece batarya almayı konuşacağız.
Tabii. Birin altına düşer mi batarya kredisi diye konuşacağız <laughs> belki de.
Mesela belki de onları konuşacağız.
Peki, katkıların için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.